Yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Bugün pompacıyız. Pompacı olarak işe başladık. Ve lafı uzatmadan hemen oyuna geçelim. Evet, şu anda lavuk geldi. Şu lavuğun arabasına herhalde benzin pompalayacağız. Mal değneğine bak, beni ezecek. Kör müsün? Önümde ben varım lan. Mal mıdır nedir, ehliyeti bakkaldan almış bu piç. Ay 40 dolar mı? Hemen efendim. Hemen pompalıyorum. Yani depoyu fulluyorum. O neydi, arabadaki kadın mı öyle ya? Oo hanımefendi merhabalar. İsminiz neydi acaba? Neyse siktir edin, bu da bize yüz vermiyor. Evet, şimdi pompa zamanı ve de pompalıyoruz. Evet, fullleyelim depoyu hanımefendiye. Acaba fulllemesek de olmaz mı? Neyse. Tamam, arabayı fullledik. Hadi siktir git şimdi. Mal mıdır nedir? Ne biçim araba kullanıyor öyle? Yok, kullanmasını bilmiyorsan az önce beni ezecekti. Neyse boş verelim. Messik. Travesti ilanı mı ne bu? Bu top kim? Neyse siktir et. Evet, geçelim bilgisayarımızın başına. Derken yeni müşteri. Bakalım ne istiyor. Evet, buna da benzin pompalayacağız. Bu ibnenin arabası da güzelmiş he. Tamam, doldu. Hadi siktir git şimdi. Baban da böyle pompalıyor mu? Koduğumun malı. Ay lanet gelsin ya. Bıktım işten. Şimdi size bu marketin içini tanıtayım. İçeride ne varmış? Gerçi ben de tam bakmadım. Evet, görüyorsunuz satılmayan ürünlerimiz en ön sıradalar. Sonra buradaki rafta da en pahalı olan ürünlerimiz var. Sonra şuradakiler standart. Yani gelip geçen alıyor zaten. Bunlar da ucuz olduğu için satılmayan ürünler. Evet, bunlar hiç satılmayan ürünler. Neyse, müşteri geldi galiba. Hemen bakalım. Evet, siz ne istiyorsunuz beyefendi? Hı hı. Tamam. Anladım. Ne diyor bu amına koyayım? Evet, hemen şuna da bir pompalayalım. Hadi siktir git. Evet, yeni müşteri geliyor herhalde. Evet, bakalım ne istiyor. Sana ne yarram, yalnız mıyım yalnız değil miyim? Yalnızım amına koyayım. Tekim. Ne yapacaksın? Arkadaşlar, bu yavşak yalnız olup olmadığımı sordu. Hem neden sordu onu da anlamıyorum ki. Bakalım ne olacak.
Lan kaçıyor. Amın evladına bak. Orospu çocuğu ya. Ha, madem bir şey almayacaksın neden rahatsız ediyorsun? Ya şuna bak ya. Bir şey almadan gitti. Ha bir de soruyor yalnız mısın değil misin? Yalnızım amına koyayım. Gelmezsen ananı sikerim. Neyse arkadaşlar bu piç kaçtı. Herhalde geri gelecek sorduğuna göre. Neyse gelen giden yok. Biz gene bir içeri girelim. Pompa isteyen bir müşteri daha gelmiş. Hemen ilgileniyoruz. Ya bir rahat verin ya. Bir bitmediniz amına koyayım. Ne var lan? Ne istiyorsun amına koyayım? Pompa mı? Tabii efendim. Hemen. Şuna da bir pompalayalım. Zaten o bir siyah arabalı nereye gittiyse yavşak. Şuna da bir pompalayıp gönderelim bunu da. Tamam. Hadi sen de siktir git şimdi. Bu da siktir olup gitti sonunda. Bir rahat vermediler ya. O da ne? Orada biri mi var? Bir yakından bakalım ona, orada kim varmış. Evet şu an ona doğru gidiyor. Hayırdır abi? Gecenin bu saatinde ne arıyorsun burada? Yarram görmezden gelme oğlum. Baksana bir şey soruyorum. Bak mala bak amına koyayım. Bakmadan gidiyor. İnsan gibi de yürümüyor. Şunun bir yürüyüşüne baksana. Hayırdır birader, sana yandan mı çaktılar öyle yürüyorsun? Galiba markete doğru gidiyor bu. Oğlum buradayım lan. Görmüyor musun beni? Sarhoş musun? Nesin? Sik kafalı. Önündeyim. Arkadaşlar herhalde bu sarhoş. Bunu şu anda şey yapsanız bile tepki vermez. Ay evet kafası güzel bunun. Belli oluyor. Gerçek hayatta olacak da şuna bir tokat vuracaksın kendine gelecek. Bu adam ne böyle dilenci mi ne istiyor? Şuna bir bakalım. Arkadaşlar şimdi burayı size ufak bir özet geçeyim. Adam burada çalıştığını iddia ediyor. Ve patron da haberi yok galiba. Neyse işte biz burada patronu arıyoruz. Patronu aradıktan sonra patron diyor ben öyle birini göndermedim deli misin diyor. Öyle falan konuşuyor işte. Neyse patron bu adamdan haberi yokmuş. Bu adam şimdi kim? Ve bir de banyoya girmiş. 31 mi çekiyor ne yapıyor? Yeni bir müşteri daha geliyor. Gel lan amına koyayım gel. Evet şuna da bir pompalayalım ve gönderelim. Evet yakıtın doldu. Hadi siktir git şimdi. Ya şuna bak nasıl gidiyor. Lan 31. manyak kaçıncı postaya atıyorsun amına koyayım? Adam banyoya girdi daha çıkmadı. Gece gece 31 mi çekiyor amına koyayım ne yapıyorsa. Evet şimdi gelen giden yok müşteri falan. Biraz rahatlayabiliriz.
Arkadaşlar bu şerefsiz daha çıkmadı ya. Bu kadar banyo mu yaparlar? Hadi çık lan dışarı. Ha yani içeri falan da giremiyoruz. Kapıyı da tıklatamıyor. Evet gene bir müşteri daha geliyor. Evet sana ne lazım birader? Evet hemen şuna da bir pompalayalım. Gönderelim. Lan o ses ne öyle? Kapı sesi geldi bir anda. Sonunda bitti mi 31 maratonu yavşak? E şimdi bu piç nerede? Gel de onu bul. Ha siktir. Yavşağa bak banyoyu ne hale getirmiş. Artık nasıl bir 31 çektiyse. Oğlum burada da yok. Bu adam nereye gitti? Ya orospu çocuğuna bak anasını siktiğime ya. Ne yapmış gördünüz mü? Senin o ananı sikeyim, yaptığı harekete bak. Piç kurusu. Neyse arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.